Herkes masal trenine binsin.
Bu Aslan Den'in masal treni.
Herkese merhaba.
Merhaba Aslan Den.
Which of our friends are we going to see? Which of our friends do you think it will be? Climb aboard and travel with me. All aboard the story train.
Herkes masal trenine binsin. Keşke. Sanırım Twinkle birini gördü. Sizce kim olabilir?
Bunlar çok zıplıyor.
Hopluyorlar da.
Lopi'nin hoplaması.
Bu hop mu? Gerçekten çok hopluyor.
Haklısınız, bu Hop ve bakın Precious da burada.
Şimdi şunu izle. Hoplamayı bırakamıyorum.
Gerçekten bırakamıyorsun.
Yahoo!
<laughs> Hop, beni güldürmeyi kes. Hörgücüm ağrıyor.
Merhaba Hop, merhaba Precious. Eğlenceli görünüyor. Ve Hop nerede olursa orada her zaman...
Hip de olur.
Çok doğru. Ama nerede? Hip'i gördünüz mü?
Aa, hayır, demin buradaydı.
Hop, komik hoplamasına başlamadan önce.
Hmm, buraya bir bakacağım.
Kim o?
Ben Aslan Den. Her şey yolunda mı Hip?
Çakıl taşlarımı sayıyorum.
Oo, Hip ne zaman bir şeye üzülse çakıl taşlarını sayar.
Ben sadece keşke Hop kadar komik olsam. Keşke insanları güldürüp benimle oynamak istemelerini sağlasam.
Birini güldürememen seninle oynamak istemeyeceği anlamına gelmez.
Aa, Hip, gel de sıçramamı gör.
Bayılacaksın. Çok komik.
Tamam, kim masal köşesine gitmek ister?
Evet, evet, evet.
Aa, evet. Ben lütfen.
Hip, ne diyorsun? Masal köşesine gidelim mi? İster misin?
Aa, evet, isterim Aslan Den.
Tamam o zaman. Ama önce birini daha almamız gerekiyor ve kim bilir belki o zaman bize katılmak isteyebilirsin. Acaba yeni yolcumuz kim olacak?
Bence Sweet olacak. Nereden biliyorsun? Hep doğru tahmin ederim.
Hadi bakalım. Ha? Tamam Twinkle, geliyorum. Siz de hazır mısınız? O zaman gidelim.
Herkes masal trenine binsin.
Oo, Aslan Den.
İnanılmaz doğrusu. Sweetie olacağını nereden bildiniz?
Çünkü biz zekiyiz. Evet, doğru tahmin ettik.
Masal köşesine mi gidiyoruz arkadaşlar? Aa evet, hepsi bu da değil. Hop, gel de Sweetie'ye hoplamanı göster.
Hadi hop.
Evet, hoplamayı bırakma. <laughs> Bu gördüğüm en komik şey.
Aa, bu çok komik hop. <laughs> Evet. Hip, gel de bizimle oyna.
Buna bayılacaksın.
Bu çok eğlenceli.
Çakıl taşlarımı saymayı bitirdiğimde dışarı çıkacağım. otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz.
Hip'i hala göremedim.
Hmm.
Kim o?
Yine ben.
Ve de ben. Neden bizimle oynamak istemiyorsun?
Aa, beni istemiyorsunuz. Hop'u istiyorsunuz.
Bundan emin misin peki?
Neden artık gülmüyor ve zıplamıyorlar?
Çünkü hepsi seni özledi şapşal.
Gel de oyna hadi.
Sen olmadan zevkli olmuyor. Aa, aa, benim de zıplamam için yer var mı peki?
Hem de istediğin kadar.
Kim yeni sıçramamı görmek ister?
Bence Hip çok eğlenceli. Ne dersin Twinkle? Tek anlaması gereken dostlarının onunla oynamayı sevdiğiydi. Gelin hadi arkadaşlar. Neden hep beraber masal trenine binmiyorsunuz?
Geliyoruz. Yaşasın. Evet.
Evet.
Herkes trene bindi Twinkle. Gitmeye hazır mıyız? Siz de hazır mısınız?
Evet.
Evet.
O zaman gidelim. Herkes masal trenine binsin.
Herkes bilsin.
Herkes bilsin.
Güzel masalları severim.
Zıplamakla ilgili olanları severim. Hop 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 hop. Müzik yapmakla ilgili olanları severim.
Evet.
İşte geldik. Masal köşesi. Masala hazır mısınız bakalım?
Evet, acaba zıplamakla mı ilgili?
Hayır, zıplamakla değil. İşte kitabımız bu. Şimdi hepiniz dinlemeye hazır mısınız?
Hazırım Den.
Hazırız ve bekliyoruz.
Peki ya sizler? Rahatça oturup dinliyor musunuz?
Ben hazırım Den.
Ben hazırım Den.
Masal zamanı.
Bu masalın adı Küçük Ot. Yazan da Dave Ingham, resimleyen Vivian Heath.
Kuru, kurak bir arazide yaşayan ot gökyüzüne bakmış, "O" demiş, ne harika bir yer. Peki bu gördüğüm şey de ne? Merhaba ot, demiş kupkuru bir ses. Ot kertenkeleyi görmüş, nefesi kesilmiş. Oo demiş ot, ne muhteşem çizgiler. Keşke benim de öyle çizgilerim olsa.
Küçük ot üzgün müymüş?
Hayır, hiç sanmıyorum. Sadece kertenkele gibi görünmek istemiş. Kuru, kurak arazide yaşayan ot biraz uzamış. Oo demiş, ne harika bir yer. Peki bu gördüğüm şey de ne? Merhaba ot demiş zayıf bir ses. Ot sinek kuşunu görmüş ve nefesi kesilmiş. Oo demiş ot, ne muhteşem tüyler. Keşke benim de öyle tüylerim olsa. Kuru, kurak bir arazide yaşayan ot daha da uzamış. Oo demiş, ne harika bir yer. Peki bu gördüğüm şey de ne? Merhaba ot demiş derin bir ses. Ot fareyi görmüş ve nefesi kesilmiş. Oo demiş ot, ne harika bıyıklar. Keşke bende de olsa.
Uhu, bu ot da her şeyi istiyor değil mi?
Kendinde olmayanları. Kuru, kurak bir arazide yaşayan ot çok uzamış. Oo demiş. Ne harika bir yer. Peki bu gördüğüm şey de ne? Merhaba ot demiş yüksek bir ses. Ot kanaryayı görmüş ve nefesi kesilmiş. Oo demiş ot. Keşke uçabilsem. Keşke kanatlarım olsa. Evet, uçabildiğini biliyoruz Twinkle. Kuru, kurak bir arazide yaşayan ot artık gökyüzüne değecekmiş. Oo demiş etraftaki tüm sesler. Peki bu gördüğümüz de ne? Muhteşem çizgilerim bunun tırnağı bile olamaz. Tüylerim artık çok basit. Benim de bıyıklarım güzel değil. Onlar bu kadar uzayamaz. Bence kendine bakmalısın bir kez daha. Ben düşürmeden bunu gagamdan aşağı. Kuru kurak bir arazide yaşayan ot artık tomurcuklanmış. Oo demiş ot. Emin misin bunun ben olduğuma? Evet demiş kalabalık. Hepimiz diyoruz ki keşke senin gibi olsaydık. Ve burada bitiyor. Ne düşünüyorsunuz?
Biz sinek kuşlarıyız.
Ay, kanarya gibi uçarız. Evet.
Hip nerede? Yine mi üzgün?
Ve ben de. Benim.
Ah. <laughs> Dünyada sadece bir tane Hip olabilir. Şimdi sıra sizde. En çok hangi kısmını sevdiniz? Hadi masalı canlandırma zamanı şimdi.
Küçük ot gibi küçüğüm bakın. Benim kanatlarıma bakın.
Ben de kanaryayım.
Etrafta uçuyorum.
Ben de.
Ben de kertenkeleyim. Etrafta sürünüyorum. Küçük fare bıyıklarımı temizliyorum.
Ben de fare gibi koşuyorum.
Ben ot değilim. Güzel bir çiçeğim.
Gittikçe uzuyor, uzuyor ve uzuyorum.
Vay canına, ne harika bir çiçek.
Bu gerçekten çok hoş.
Hikayeyi canlandırdığınız için teşekkür ederim. Tüm o harika canlılar, kanarya, sinek kuşu, kertenkele. Küçük ot herkesin onu sevdiğini öğrendiğinde keyfi yerine geldi, değil mi?
Hey, o çok Ben cümleleri kafiyeli olan masalları seviyorum.
Ben mutlu sonu olan masalları seviyorum.
Çiçekler hakkındaki masalları seviyorum.